Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibetül müttakin ve la udvane illa ali'z-zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inneke affun kerim tuhibbul affe fa'fu anni fa'fu anna ya Rabbel alemin. Çok değerli, çok şerefli, çok kıymetli kardeşlerim. Öncelikle Kadir gecenizi, kadri büyük gecenizi, şerefli gecenizi tebrik ediyorum. Bu gecenin hürmetine affedilen, bağışlanan, manevi derecesi yükseltilen, salih, müttaki, muhsin kullarından olmanızı Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bir konu ki onun özelliğini, güzelliğini Rabbim anlatmış. Biz ne anlatırsak anlatalım, bir beşer olarak Rabbimizin anlatmış olduğu güzellikleri, sözleri yanına bir ilave değil. Belki o güzellikleri, o güzelliği nasıl güzel anlatabiliriz? Nasıl arka bahçesine inebiliriz? Mahiyetini nasıl kavratabiliriz ve kavrayabiliriz? Bunun üzerine duracağız. Kadir Gecesi böyle gecedir, şöyle gecedir gibi bir ifadeden ziyade bu gecenin bize ait bölümü, bizim bu geceye ait bölümü güzel bir şekilde dile getirelim. Zaten çok kısa, çok kısa, çok özet olarak annemiz sormuş Ayşe validemiz. Ya Resulallah, mübarek bir geceye, Kadir gecesine şayet bir daha kavuşursam neyi yapmamı istersin? Tavsiyen ne olur? Peygamber Efendimiz şayet bir Kadir gecesine tekrar kavuşursan dua et. Allah'ım sen affedicisin. Affı seversin ve beni de affet. İşte bu. Aslında Kadir Gecesi için bu duayı yapsanız yine kafi diyebilirim. Ama tavsiye etmişler güzel insanlar, salih insanlar. Asırlardan beri hiç pörsümemiş, gözden gönülden düşmemiş, tarı taze olarak pırıl pırıl enerjisinden, vitamininden, kalorisinden zerre kadar azaltmamış olan bir gecemizdir bizim Kadir Gecemiz.
Hatta eski Mısır müftülerinden Şeltut der ki, Allah rahmet eylesin, Cenab-ı Allah kulunun zannına göre tecelli edeceğini açıklamıştır kutsi hadiste. İhya edeceğimiz gece Kadir gecesi dahi olmasa, İslam ümmeti, Müslüman ümmet bu gece Kadir gecesidir diyerek ihya etmesi, müracaat yapması söz konusu olduğu zaman Allah onların hüsnü zannına göre tecelli eder ve Kadir gecesinde kullarına lütfedeceği manevi ikramları yine verir demiştir. Çok güzel bir yorum, çok güzel bir tespittir bu. İşte konuşmamın ilk bölümlerinde bu ümit dolu, sevgi dolu bir ifadeyle, bir tespitle başlamış oldum. Tutmuş olduğum notlarım gayet açık, net ve berrak. Bakıyorum üç dört tane madde tespitim var benim Kadir Gecesi ile alakalı. Bunu sizlere sadece bir hatırlatmak istiyorum veya paylaşmak istiyorum. İnanıyorum ki o Kadir Gecesi hakkında defalarca vaazlar dinledik, vaizleri dinledik, sohbetler dinledik. Gecelerimizi nice nice ihyalar ettik, namazlar kıldık, tövbeler ettik vesaire. Bunları tekrar tekrar tekiden söylemeyeceğim. Dikkatini çekmek istiyorum. Ramazan ayının ilk gününü düşünün, ikinci gününü düşünün. üç beş gün içerisinde içimizden çok kardeşlerimiz için zor günlerdi. Çünkü nice nice problemli alışkanlıklarımız bıçak gibi kesildi Ramazan'ın girmesiyle. Başımız ağrıdı bir kısmımızın, bir kısmımızın uyku dönemi tuhaflaştı. Sinir sistemi tahrik edilmeye başlamış oldu. Alışmış olduğu sigaradan dolayı uflamaya puflamaya çalıştı. Derken üç beş gün içerisinde yeni gün ve yeni gecelere alıştırdı Rabbim bizi. Hep öyle olmadı ki baş ağrımız da gitti, sinirlerimiz gitti, uykusuzluğumuz gitti. O tiryakilikten kaynaklanan böyle burnumuza buram tüte, buram buram tüten adeta sigaranın kokusu da gitti. İşte Ramazan'ın o mübarek günleri, geceleri bir ne yaptı? Bizim bu alışkanlıklarımızın veya problemli olan gidişatımızı bir nevi ıslah etti, tedavi etti. Niçin? Çünkü bu mübarek ayın yirmi yedinci gecesinde Cenab-ı Allah bizi kitabıyla buluşturacak. Adeta katından gönderdiği kitabı <clears throat> bizim elimize ve gönlümüze tutuşturacak.
İşte bu güzelliğiyle, bu özelliğiyle ne yaptık? Ruhsal ve zihni dünyamızda bir anlayış ve kavrayış söz konusu oldu. Önceleri kafamız pek çalışmıyordu. Mübarek ayın açlığının, oruç açlığının kazandırmış olduğu bir başka nimet nedir? Hem anlayışımız arttı, hem de kavrayışımız arttı. Öyle bir kıvama getirdi ki oruç ve Ramazan ayı bizi, tüm bu anlattıklarım Rabbimizden gelecek Kur'an-ı Kerim'i rahat bir şekilde bağrımıza basmak, sadrımıza indirmek, onu kulluk kitabımız olarak kabul etmek için adeta altyapı hazırlığı oldu. Ve nihayet bu gece, yani yirmi yedinci gece ise ne yaptı? Zirveye çıktı ve Kur'an-ı Kerim inmeye başlamış olduğu bir gece oldu. Birinci olarak Kadir Gecesi'ndeki tespit ettiğim güzelliklerden bir tanesi bu. Şimdi ikinci tespitime geldim. Yoğun bir trafik olduğunu, bir caddede yoğun bir trafik akışı olduğunu düşünün. Yolun bir tarafından öbür tarafına geçecek de bir çocuk. Ama taksidir, arabadır, kamyonettir, kamyondur, böyle sürekli gidiyor. Yani o çocuğun oradan oraya geçmesi mümkün değil. Adım atmış olsa kaldırımdan hemen araba vuracak kadar yoğun bir trafik akışı olduğunu düşünün. Çocuğun bir taraftan öbür tarafa geçmesi için bir bakıyorsun ki bir el kalkmış. Trafik polisinin eli. Elini kaldırdığı an bütün araçlar duruyor. Duran araçlar sebebiyle bakıyorsunuz ki o çocuğumuz beklemiş olduğu yerden tıpış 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 karşıya geçiyor. Değil mi? Bunu normal olarak bir örnek olarak takdim etmiş oldum ki buradan sizi bir yere taşımak istiyorum. Şeytan bir taraftan, nefis bir taraftan, batıl olan her şey, ister hikayedir, romandır, filmdir, bizim inancımıza, ahlakımıza, edebimize, terbiyemizle hiç frekans olarak uyuşmayan, frekansımıza ters ve yamuk gelmiş olan bir hayatın içerisinde öyle bir hayatımız oluyor ki, yani Mehmet Akif merhumun yetmez mi Musa bulduğumuz bunca devahi, ağzın kurusun, yok musun ey ad ilahi diyecek kadar her tarafımızdan saldırı ahlakımıza, edebimize, geçmişimize, tarihimize, kıyafetimize böyle bir yoğun bir trafik gibi bir işleyen tarz var.
Bir de bakıyorsun ki trafik polisinin eli kalkıp da tüm yoğun giden arabaları fren yapıp durdurduğu gibi bir Kur'an çıkıyor karşımıza. Ben geldim. Defolun karşımdan. Yeter bu, bu insana çektirdiğiniz dercesine bir Kur'an geliyor bize. Rabbimizin lütfu, ikramı budur. Yanlış olan, batıl olan nefsin, şeytanın ihvasına, kandırmalarına, tuzaklarına, bu yoğun bir e, süfli, günah dolu, isyan dolu bir yoğun bir trafiğin içerisine sıkışmış olan bir kimseye karşı bir el kalkıyor adeta, durun, ben geldim. İlahi mesaj olarak. Bu adamın sağından girdiniz, solundan girdiniz, arkasından geldiniz, hak yoldan saptırmak için, hakkı ondan uzaklaştırmak için, batılı onun başına geçirtmek için her türlü desteleriniz, planınız, programlarınız, tuzaklarınız yeter artık dercesine Kur'an-ı Kerim geliyor. İşte Kur'an'ın bu gelişini, bu anlayışla, bu imanla eğer tasdik ve kabul etmezsek, o ismini vermiş olduğumuz insan düşmanları, cennet düşmanları, Allah düşmanları, Kur'an düşmanları hep bizim başımızda üşecek, bizi Allah'tan da, kitaptan da, peygamberden de koparıp ve bizi cehenneme yollatmak için her türlü imkanlarını seferber edeceklerdir. İşte Kadir Gecesi'nde inmeye başlayan Kur'an-ı Kerim'in temel özelliği bu. Oruçlu kullar, sevinin. Bütün dünya topları, tüfekleri, düşmanları sizi Allah yolundan koparmak isteseler dahi kalkmış olan bir Kur'an eli vardır. Bir vahiy vardır. Bu vahyin karşısında hiçbir güç, hiçbir kuvvet barınamaz. Kadir Gecemizi bu özelliğiyle, bu güzelliğiyle kabullenelim, anlamaya çalışalım ve kavramaya çalışalım. Kadir Gecemizin bir başka güzelliği vardır. Onu da söyleyeceğim. Zaten de hem zamanımda olacak hem yeter kardeşim. Sizler artık irfan ehlisiniz. yirmi altı gündür bizi dinleyen kardeşler için mi söylüyorum? Çok çok cümleler, örnekler, ifadelerle sizi vitamin gibi beslemeye çalıştım. Bazen ruhi dünyanıza, bazen zihinsel dünyanıza, bazen evinize, bazen iş yerinize girercesine kitabın ölçülerini, sünnetin kriterlerini ve dini bilgileri aktarmaya çalıştım. Öyleyse şimdi vereceğim örneğe pür dikkatinizi vermeni istiyorum Allah için. Diyelim ki Evinize bir misafir geldi. Çok müthiş bir misafir. İlmiyle amil mi dersin? Bir Allah dostu mu dersin? Bir Abdülkadir Geylani gibi, bir Mahmud Sami Ramazanul Hazretleri gibi böyle güzel bir alim, ilmiyle amil, müttaki bir alim. Diyanet İşleri bir başkanı mı dersiniz? Yani faziletli, güzel bir insan sizin evinize gelse, siz ne dersiniz? İstanbul'dan gelen misafirimiz evimizi şereflendirdi dersiniz değil mi komşunuza? Bu gayet tabii ve normal bir değerlendirmedir. Kıymetli bir misafir evinize geldi. Eviniz normal bir evdi ama evimizi şereflendirdi diyorsunuz değil mi? İşte gecelerden bir gece yaşıyorduk biz. Derken o geceye bir misafir gibi biri geldi. Kadir gecesi olarak Kadir suresinin anlatmış olduğu ayetler gelmeye başladı. Gelen ayet ne yaptı? O gecemizi şereflendirdi. Öyle bir şereflendirdi, öyle bir şereflendirdi ki içerisinde Kadir gecesi olmayan tam bin geceden hayırlı bir gece olarak şereflendirdi. Evimizi şereflendiren bir misafir gibi gecemizi şereflendirdi. Gelen Allah'ın ayeti, inen Allah'ın ayeti o gecemizi o kadar değerlendirdi, kıymetlendirdi ki bin aydan daha hayırlı dedi nihayet Kur'an-ı Kerim. Öyleyse Kur'an-ı Kerim neye dokunmuşsa geceye dokunmuş, kıymetlendirmiş. Geceye gel dokunmuş, şereflendirmiş. Sıradan bir gece, normal bir geceyken bir de bakmışsınız bin aydan üstün bir gece. Bu gecenin özünde güzellik değil, bu geceyi güzelleştiren Allah'ın katından gönderdiği ayettir. Onu şereflendiren, değerlendiren, kıymetlendiren. Şimdi düşünün. Bir ayet bizim emrimize verilmiş olan, yani biz geceyi, gündüzü, ayı, güneşi, yıldızları sizin emrinize verdik diyen ayet mali olarak bizim emrimize vermiş olan gecelerden bir geceyi inen bir ayet bin aydan daha hayırlı bir kıvama sokarsa, şimdi düşünelim. Bir vakit namaz kılan insanın namaz kılmadığı bin aydan daha hayırlıdır. Allah'ın Celle Celaluhu'nun göndermiş olduğu ayetler yeter ki bize dokunsun. Tesettürümüze dokunduruyor ayet farz olarak. Tesettürsüz bin ayımızdan hayırlı oluyor tesettürlü geçireceğimiz bir gün.
Doğru dürüst ticaret yapmış olduğumuz bir gün Allah'ın ayetiyle buluştuğu zaman İslam'ın ölçüsüne göre ticaret yapmış olan insanın bir günlük ticari günü içerisinde Kur'an'ı bağlantısı olmayan bin günden eftaldır. İnfak vermiş olduğunuz bir gün, infak vermeyeceğiniz bin aydan hayırlıdır. Zekat vermiş olduğunuz bir gününüz, zekat vermeyeceğiniz bin ayınızdan hayırlıdır. Sadaka vermiş olduğunuz bir gününün, bir gününüz, sadaka vermeyeceğiniz bin ayınızdan nedir? Eftaldır. Yani öyle bir farzla buluşmuş olduğunuz bir gününüz, o farzla buluşmayan bin ayınızdan daha hayırlı, daha eftal, daha güzeldir. Öyleyse bize yakışan inen Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin manasını kalbimize indirmek. Gecemizi bin aydan daha hayırlı kılan Kur'an-ı Kerim bir de bizim fabrikamıza girdiği zaman, alışverişimize girdiği zaman, tesettürümüze, mutfağımıza, siyasetimize, hukukumuza, eğitimimize, öğretimimize, her şeyimize dokunduğu an, dokunduğu yeri bin aydan daha hayırlı, daha faziletli, daha bereketli kılıyor. İşte gecemiz böyle bir gece. Yeter ki bu gecenin içerisindeki o dolmuş olan o manevi feyzi, aşkı ayetlerle sadrımıza, göğsümüze almaya çalışalım. Ve duamızı tekrarlayalım. Allahümme inneke afuvun kerim, tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Bizi de affet. Hiçbir şeyiniz yoksa dahi hiç olmazsa bu duayı okuya okuya gecenizi geçirin. Diğerlerini zaten biliyorsunuz. Namazda kılarsınız, tövbedir, istiğfardır, sohbettir, zikirdir, fikirdir. Ama Allah Resulü'nün ey Ayşe, eğer Kadir gecene, Kadir gecesine uğrarsan şöyle dua yap demiş olduğu Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Hepinizi bu, bu duygularla selamlıyor. Gecenizin hayatınıza, tüm hayatınızın ögelerine, unsurlarına feyiz ve bereket getirmesini Yüce Allah'tan niyaz diyorum efendim. Hepinizin Kadir Gecesi'ni bu arada da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.